Ali Nazik'in beğendisi için ezilen köz patlıcanlara sarımsaktan sonra süzme yoğurt eklenip tuzu ayarlanıyor. Ardından buzdolabına alınıyor. Domates çorbası için neler yaptın gelin hanım?
Domates çorbası için şimdi tereyağımı koydum. Biraz zeytinyağımı koydum. Biraz da unumu kavuracağım.
Domates çorbası için tereyağında un kavuran yarışmacımız salça ve domates sosu ekledikten sonra suyunu ayarlıyor. Ardından kuskus pilavı için sıcak suda bekleyen kuru domatesler doğranıyor.
Kuskus hiç yemedim ama Ali Nazik'i biliyorum. Güzel yaparsa güzel olur inşallah.
Kuskuru da görmemişim, yememişim. O da görüp bakılacak.
Girit ezme için lor peynir, tam yağlı beyaz peynir ve tulum peynire ayçiçek yağı eklendikten sonra blenderla eziliyor. O nedir gelin hanım?
Bu fıstık file fıstık.
Girit ezmeye file fıstık eklendikten sonra doğranan kuru domatesler tereyağı ve ayçiçek yağı ile birlikte kavruluyor.
Biraz da ceviz kırığı yapacağız. Çok küçültmüyorum. Ağza gelmesi gerekiyor. Biraz file kullanmıştım zaten. O da ağza gelsin diye fıstıklar. Anne sen servis etmeden önce limonatanın ekşisine bakman lazım.
Tamam.
Limonatayı siz mi yaptınız?
İftarlık limonata yaptık. Kendimiz el yapımı bu da. Köyceğiz'in portakalından ve limonundan gel, yani oradan getirdik.
Tereyağı ve ayçiçek yağıyla kavrulan kuru domateslere kuskus ekleniyor. Ve kuskusumuz da hazır.
Kuskusumuz da hazır. Anneciğim çizebilirsin.
Ara yemeklerine devam eden gelinimiz Girit ezmesini fırında közlediği kapya biberlerin üzerine alıyor. Bunu yapmayacak mısın?
O yok, bir tane koyacağım. Onu fazladan hani olur yanar ıvırdı zıvırdı diye yaptım. Doldurayım mı yine de?
Bitti mi?
Hayır, bu bitti, bu kadar.
Onu da bana yap işte.
Peki.
Neden beni sevmiyorsun gelin hanım?
Çok seviyorum. Ve kıtır ekmeğimiz.
Domates çorbasını kontrol eden yarışmacımız yanında vereceği kıtır ekmekleri için tost ekmeğini küp küp dilimleyip fırın tepsisine alıyor. Galiba masa yetişmeyecek.
Yok yok, yetiştireceğiz, bitti.
Sarımsağını nasıl yapacaksın?
Şimdi salatamı yapıyorum.
Sarımsak?
Bunu böyle kurutup tavada sarımsak yapacağım.
Tamam.
Kuru domatesli kuskusu kontrol eden yarışmacımız kuru börülce salatası için maydanoz, dereotu, nane ve ceviz doğruyor.
Ne kadarım kaldı mikser?
Son 19 dakika.
Son 10 dakika kala sofraya girsem yetişirim diye düşünüyorum.
Salata için doğranan nane, dereotu, maydanoz ve cevizlere haşlanan börülceler ekleniyor. Anneciğim dur!
Ay pardon.
Nereye gidiyorsun?
Ben giyinmeye gidebilir miyim?
Tabii ki gidebilirsin.
Tamam. Teşekkür ederim.
Börülce salatasının başka ne işlemi var?
Şimdi bunun limonunu, nar ekşisini ve yağını koyuyoruz.
Bu salatanın ekşisi önemli değil mi?
Evet, yarım limon sıkacağım. Devamını nar ekşisiyle tamamlayacağım.
Börülce salatasına limon sıkan yarışmacımız sumak ekledikten sonra taze soğan doğrayıp nar ekşisi döküyor. Sarımsaklı kıtır ekmeğe başka ne koyacaksın?
Sadece sarımsak, zeytinyağı koyacağım. Biraz da kekik.
Domates çorbasının yanında verilecek kıtır ekmekler için ezilen sarımsaklar kekikle birlikte zeytinyağında kavruluyor.
Merhabalar, hazırlandım geldim. Kızım nasılsın Beril'cim?
Bitti, bitti, bitti.
Bitti mi annem?
Soframı kuruyorum.
Sofrasını kurmak için salona geçen yarışmacımız önce runner'ı seriyor. Takımlarını İzmir'den mi getirdin?
Vallahi aslında biliyor musunuz bunları buradan aldım.
Gerçekten mi?
Evet, buradan aldım. Çünkü benim yemek takımım uçakla gelince, bebeklerle gelince biz yemek takımını getiremedik.
Servisleri açan yarışmacımız yemek takımlarını yerleştirmeye başlıyor. Anneciğim, dün 10 dakika boyunca çatal bıçak servisi için beklediniz.
Evet maalesef. Çünkü 6 kişilik getirmiş çatalını kaşığını.
Öyleymiş. Yıkayıp mı getirdi?
Evet, yıkayıp tekrar getirmek zorunda kaldım.
Bardakları masaya alan yarışmacımız çiçeğini de koyduktan sonra çatal, bıçak ve kaşıkları yerleştirip suları dolduruyor. Gelin hanım dur! Nereye?
Giyinip geleyim, kalırsa vaktim koyayım.
Tabii ki gelin hanım, koş! Anneciğim, kızımız nihayet giyinmeye gitti ama ikramlıklar kaldı.
İkramlıklarımız vardı ama iftarda açılacaktı. Onları koyamıyor muyuz?
Gelinimiz konukları için hazırlanırken kayınvalidemiz iftarlık ikramları hazırlıyor.
Evet, her şey hazır.
Bu kadar çabuk mu giyindin?
Giyindim, hemen giyindim. Çok hızlı giyindim. Çorbamız hazır, her şey hazır. Misafirlerimizi bekliyoruz.
Tereyağını koyacak mısın?
Bu hingelin üstüne yapmak için hingelin suyunu da koyayım.
Son 15 saniye, hemen mutfağı toparla.
Toparla annem, at oraya, at at çabuk çabuk. At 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 at, hemen sil.
Hingel için eriyen tereyağına toz biber ekleyen yarışmacımız mutfağı toparlamaya çalışıyor. Ve süremiz bitti. Kayınvalideler geldi.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin. Meral.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldin Dilber. Hoş geldin.
Teşekkürler, kolay gelsin. Nasıl geçti?
İyi geçti val. Yorulduk biraz ama yetiştirdik.
İyi Allah. Allah kolaylık
Alayım ben onları.
Sağ ol.
versin.
Hoş geldiniz.
Bekletmeyelim misafirlerimizi. Aç kapıyı, kapının önünde dur.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Aa, bugün pembe balon mu?
Size değil bugün.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Bugün hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederim. Bugün size değil Meral Hanım.
Alayım ben onları.
Öyle mi?
Hı hı.
Ah, teşekkür ederim o zaman. Şaşırttın beni Ayşegül'cüğüm. Sağ ol.
Görürsün masada.
Tamam.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, Havva teyze hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Hamdolsun. Ben ne kadar olurum ki? Olmuşum gene.
İyisin, iyisin maşallah.
Alayım.
Ha, teşekkür ederim.
Şalını alalım mı?
Hoş geldin.
Şalımı da al.
Alayım.
Aha, takıldı mı?
Buyurun.
İyi tamam, ben geçiyorum. İyi günler.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız Nesrin Hanım?
İyiyim, teşekkürler.
Hemen alayım.
Şöyle vereyim size.
Alayım.
Buyurun.
Buyurun.
Nasıl geçti gününüz?
Güzeldi.
<laughs> Öyle oluyor.
Yorulduk biraz ama evet yetiştirdik.
Evet, öyle oluyor.
Al anneciğim.
Sen git.
Hava teyze hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldin.
Hamdolsun iyiyiz. İyiyiz yani gelebildik.
Onları aldın. Gayetten rahatsın, iyisin.
Ya o konu değil ki. Buraya şimdi geldik, tanıştık.
Heh.
Ları derken bir tane al.
Memnun olduk. Sevdik de birbirlerimizi.
Tabii ki.
Yani. Ebedi daha bir daha.
Ama ben öyle görüyorum. Bugün dün onları aldın ya, bugün daha biraz rahatsın.
Daha alıştın bana, alıştın ondan.
Ondan mı?
<laughs> Ondan.
Ha, bilmiyorum.
Nesrin Hanım dün hiçbir şey beğenmediği halde onu verdi.
Ben evvelki gün
Beğenmedim mi?
Tabii canım.
Kulaklarınızda bir sıkıntı mı var sizin?
Ver. Hayır, bence
<laughs>
Yok, kulaklarımızda bir sıkıntı
beğenmedin yani.
Aa, nasıl oluyor o zaman?
yok hayatım. Sen onu böyle
O zaman kelimeleri yanlış duyuyorsunuz.
Yanlış duymuyoruz.
gözümüzün içine baka baka bize inat olmuş gibi onu bastırdın.
Hiç alakası yok.
Var var alakası.
Her şey hazırdı.
Sen hep ben diyet yapıyorum, ben bunu yemem, şunu yemem dedin ama dün
kimse kimseye kastederek bir şey yap.
Gayet güzel.
gayetten hepsinde yedin. Bir de üstünü üstelik dedin ki ne şey, benim bugün haftada bir gün yeme günüm var dedin. Onu da düne denk getirdin. Ha, bugüne denk getirebilirdin. Pazartesine, salıya, senin gününe. Senin gününde de diyebilirdin.
Ola gün gün saatli da elbette ne bileyim o programı bilmeyiz biz.
O programı bilmiyoruz biz.
Yok, bile bile yaptın dünkünü.
Evet, çok güzel, büyük bir
Hiç bilerek yapmadım.
Vallahi de bile bile
oyuncuymuşum.
Hiç bilerek yapmadım.
yaptın. Evet, çok güzel bir oyun yaptın.
Çok büyük bir oyun oynadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.